CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Twitter hesabından İYİ Parti lideri Meral Akşener'e seslenerek, "Bu ülkenin 128 milyar doları ve bir de damadı kayboldu Meral Hanım. Soruyoruz, farklı farklı yanıtlar alıyoruz. Siz nerede olduklarını biliyor musunuz?" dedi. Akşener de yanıtında, "Biz de milletimizin hazinesine uzanan elleri takipteyiz Kemal Bey. İktidar istediği kadar kaçsın, istediği kadar saklansın, yılmadan kovalamaya devam" dedi. Edirne'de Millet İttifakı il başkanları da sosyal medya hesaplarından 128 milyar doların nerede olduğunu birbirlerine sordu. CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, sosyal medya hesabından İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir'i etiketleyerek, "Bu ülkenin 128 milyar doları ve bir de damatı kayboldu Ekrem Bey. Soruyoruz, farklı farklı yanıtlar alıyoruz. Siz nerede olduklarını biliyor musunuz?" dedi. İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir de yanıtında, "Bu krizde vatandaşın komşusuna verecek 128 lirası yokken 128 milyar dolar gün yüzüne çıkana kadar soracağız. Elini arkaya koyan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na değil, eli vatandaşın cebinde olana bakacağız" dedi. Bu arada Saadet Partisi İl Başkanı Avukat Sinan Tekin de İYİ Parti Başkanı'na yanıt olarak, "Bizler rant ekonomisine karşı her zaman milli, süratli ve yaygın kalkınma dedik. Milletimizin hak ve hukukunu korumaya her daim devam edeceğiz" dedi. CHP Merkez İlçe Başkanı Avukat Burak Güngörmedi de İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı Zafer Kaya'yı etiketlediği paylaşımında 128 milyar doların nerede olduğunu sordu.